Selam, 2020'nin en iyi dizilerinden bahsetmek üzere olduğum bu videoda aslında 5 diziden bahsedecektim. Ama sonrasında tabii ki en iyi diziyi seçemedim çünkü maymun iştahlıyım. Hayatın her alanında olduğum gibi yani bu konuda kendimi asla sakinleştiremedim. Ve dolayısıyla 10 tane dizi seçtim. Bence hiç sıkıntı yok. Yani fazladan dizi önerisidir, canımızdır. Bence herkes memnun olacaktır bundan. Önereceğim dizilerin 6 tanesi 2020 yapımı, 4 tanesi daha önceden çekilmiş olan diziler. Bazılarının 2020'de yeni sezonu geldi. O yüzden son dönemde çok bahsediliyor. Bazıları ise 2019'da final yaptı ama ben ne yapayım yani 2020'de izledim ve anlatmak istiyorum. Yapacak hiçbir şey yok. İlk diziyle başlıyorum. Bu diziyi bilerek birinci sıraya koydum. Çünkü bence birçok insanın 2020'nin en iyi dizisi dediği dizi buydu. Ve ben bu konuda küçük bir kamuoyu <laughs> araştırması yaparak herkesin 2020'nin en iyi dizisi olduğunu düşündüğünü bildiğim bir dizi olan bu diziyle başlamak istiyorum. The Queen's Gambit. Biliyorum ki The Queen's Gambit'i hemen hepiniz izlediniz. İzlemeyenler bu videodan sonra koşup izleyecek ve gerçekten ekranın başına geçtiğinizde 2 günde falan bitirilen bir dizi. Birçok noktada insanı çok etkiliyor, güzelce gaza getiriyor, heyecan duyuyorsunuz vesaire. Gerçekten çok keyifli bir diziydi. Dizide küçük yaşta ailesini kaybeden Beth Harmon adındaki kızın aslında bütün bir hayat hikayesi beraberinde satrançta ne kadar başarılı olduğu, olağanüstü bir yeteneğinin olduğu ve o konuda kendini açtığı yolu izliyoruz. Genel olarak aslında ciddi anlamda yalnızlığı işleyen bir diziydi. Dizi boyunca izlediğimiz bütün karakterler inanılmaz seviyede yalnızlardı, mutsuzlardı, kendilerini başka şekilde tatmin etmek zorundalardı ve bence bunu çok iyi verdi dizi bize. Sürekli olarak satranç izliyormuş gibi görünsek de, yani ki o sahneler zaten inanılmaz etkileyiciydi. Herkesin bir satranç oynayası gelmiştir diye düşünüyorum diziyi izledikten sonra. Genel olarak ruh halleriyle ilgili ve yalnızlıkla ilgili şeyleri de alt planda çok iyi verdi diye düşünüyorum. Dizide benim sevmediğim tek şey aslında belli başlı noktalarda boşluk olduğunu düşünmemdi. Yani işte hem kızın ailesiyle ilgili bazı noktalarda boşluk olduğunu düşündüm. Ona satrancı öğreten bir adam vardı, Hademe'ydi onun yaşadığı yetimhanede ve o Hademe ile ilgili belli başlı noktalarda boşluk olduğunu düşündüm. Çünkü tekrardan gidip görüşebileceği vesaire, hani haber alabileceğimiz bir karakterdi ama sanki çok böyle orada kaldı gibi hissettim. Sonrasında bu dizinin zaten bunu işlemediğini, yani çok detaylı bir şekilde yok kızın aile geçmişi, yok bilmem nesi, hani onları işlemeyi zaten hedeflemediğini, dolayısıyla böyle bir detay beklentisinin fazla olduğunu fark ettim ve sonrasında o boşluk olduğunu düşündüğüm şeylerin aslında bence gayet bilerek o şekilde bırakıldığını fark ettim. O anlamda hani kendi açımdan dizide belli başlı kusurlar bulur gibi olsam da sonrasında diziyi olduğu gibi kabul ettim diyebilirim.
Benim için de 2020'nin en iyi dizilerinden biriydi. Birçok insan için de öyle olduğunu düşünüyorum. Bahsedeceğim ikinci dizi 2020'nin sonlarında çıktı ve şu an 20 Aralık'tan size sesleniyorum. Geçen hafta sürekli olarak bu dizi konuşuluyordu. Ben bu dizi için beIN Connect üyeliği aldım arkadaşlar. Eminim ki aynı hareketi yapan birkaç kişi daha vardır. Ve benim için dizinin hikayesi şöyle oldu. Benim izleme hikayem şöyle oldu. O kadar çok insan, o kadar çok yerde bahsetti ki bayağı panik oldum. Dedim ki 2020'nin büyük ihtimalle en iyi dizisi bu ve sen bunu hala izlemedin Sevde. Ve sen yarın öbür gün gideceksin, İnsanlara 2020'nin en iyi dizileri diye bir video <laughs> çekeceksin ve bu diziyi izlememiş olduğun için bahsedemeyeceksin. Çok ayıp diyerek diziyi izlemeye başladım. Belli başlı noktalarda hayal kırıklığı olmuş olsa da bahsedeceğim dizi The Undoing. The Undoing bir HBO dizisi ve başrolünde Nicole Kidman'la Hugh Grant var. Şu an kurduğum bu ilk cümle HBO, Nicole Kidman ve Hugh Grant dediğimiz anda eminim ki bazı beklentiler oluşuyordur. Yani bende inanılmaz bir beklenti oluştu. Nasıl heyecanlandım, nasıl Allah'ım diyorum Nicole Kidman, HBO falan böyle bayağı heyecanlandım. Büyük ihtimalle kendi beklentimden dolayı dizideki birçok şeyi çok fazla beğenmedim. Ama yine de geriye dönüp baktığımda bayağı böyle hafızamda kaldığını fark ettiğim ve gerek işte prodüksiyon olarak gerekse oyuncular olarak çok başarılı olduğunu düşündüğüm bir dizi olduğu için burada anlatmak istedim sizlere 2020'nin en iyi dizilerinden biri olarak. Dizinin hikayesi daha önceden birçok kereler bahsetmiş olduğum Big Little Lies'a çok benziyor. O da zaten HBO'ydu ve Nicole Kidman oynuyordu. Dolayısıyla ben hani kendi içimde de benzetmiş olabilirim. Gerçekten benzeyen tarafları da var. Yine Nicole Kidman ve işte Hugh Grant evliler, orta yaşlı, gayet böyle zengin doktor bir çifti görüyoruz. İşte maddi durumları çok iyi, çocukları çok özel bir okula gidiyor ve okulun belli başlı işte etkinlikleri vesaireleri oluyor. Orada işte diğer velileri falan görüyoruz. Böyle hep kalburüstü insanlar. Öyle bir ortam düşünün. İşte öyle bir ortamda bir cinayet işleniyor ve cinayeti çözmeye çalışıyoruz. Buraya kadar Big Little Lies'a benzeyen kısımlarını aslında bence anlamışsınızdır. Eğer o diziyi izlediyseniz veya o diziyi önerdiğim videoları izlediyseniz. Tekrardan Big Little Lies'ı anlatmayacağım burada ama dizide benim eksik bulduğum nokta şuydu ki tek tek böyle karakterlerin gerçek anlamda psikolojilerine çok ağır bir biçimde girilebilirdi. Çok daha böyle sağlam bir senaryo yazılabilirdi. Daha ziyade bana şey gibi geldi. Yani bütün bunlardan bahsedebileceklerken dümdüz bir cinayet dizisine çevirmişler ve belli başlı işte duruşma sahneleriyle vesaire seyirciyi bir şekilde alsa da aslında tam anlamıyla olması gereken derinliğe inememiş gibi geldi. Fakat kendi beklentilerimi bir kenara koyduğumda eğer gerçekten böyle bir cinayet işleyen bir dizi yapmak istedilerse eğer gerçekten başarılı bir diziydi. O yüzden 2020'nin en iyi dizileri listesinde yer vermem gerektiğini düşündüm. Bahsedeceğim üçüncü dizi Ratched. Ratched çıktığında bence birçoğumuz gerçekten oturduk ve 2 günde izledik. Böyle bir güruh olduğunu adım gibi eminim. Sonra kimse bahsetmemeye başladı. Neden böyle oldu arkadaşlar? Yani Ekim ayı mıydı neydi Ratched çıktığında ve 2-3 hafta bahsedildi. Sonra herkes hop unuttu. Ratched dizisinin başrolündeki Mildred Ratched çok ünlü ve oldukça aslında kült olan Guguk Kuşu'ndaki Mildred Ratched adlı hemşireden uyarlanmış.
Dolayısıyla birçoğunuz gibi ben de Ratched'ı izledikten sonra Guguk Kuşu'nu en baştan izledim ve gerçekten çok başarılı bir filmdi. Burada hala izlemeyen varsa onu da önermiş olayım. Dizi de aslında oldukça böyle aniden gelişen olaylar, kanlar, revanlar, yani inanılmaz bir kan revan göreceksiniz. Hala izlemediyseniz ve böyle şeylerden huylanan biriyseniz Ratched izlemenizi asla önermem. Çünkü Mildred Ratched adlı karakterimizin bir kardeşi var ve adam psikopat diyebilirim sanırım. Yani böyle bayağı direkt zaten adamın bir cinayet sahnesiyle başlıyor. Oldukça kanlı bir biçimde ve sonrasında hiç umulmadık şeyler oluyor. O umulmadık şeylerde ummadığınız karakterler, yani şu an aklıma bir sahne geldi. Gerçekten ben iyi değilim burada. Çok değişik şeyler oluyor. <laughs> Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Oldukça sürükleyici bir dizi. Prodüksiyon muazzam. Charlize Theron falan var dizide. Yani inanmazsınız, akıl almaz oyuncular var. Çok yakışıklı erkekler var. Yine hani dönemi zaten muazzam, 1960'ları ele alıyor. Renkler çok iyi. Hani şu anda anlatırken diziyi böyle tekrar bir ikinci sezonu gelsin diye heyecan duymaya başladım. Gerçekten beni çok heyecanlandıran bir diziydi. Dediğim gibi ilk çıktığı dönemde herkes bahsetti. Sonra unutuldu. Yani böyle dizilerin hakkını vermek gerekiyor diye düşünerek tabii ki bu videonun başlarında bu diziye yer verdim. Bahsedeceğim dördüncü dizi ise Unorthodox. Unorthodox'tan daha önce bahsetmiştim. O yüzden yine bu videoda çok uzunca bahsetmek istemesem de tabii ki bir influencer olarak, <laughs> çünkü bu dünyada influencerlık yokken bile ben beğendiğim her şeyi zorla insanlara izleten, okutan ve aldıran bir insandım. Dolayısıyla hala eğer izlemediyseniz mutlaka izlemenizi sağlamaya <laughs> çalışacağım. Şu an istemsizce böyle bir içgüdüyle. Hasidik Yahudileri adlı, böyle sanırım Satmar Yahudileri de deniyor. Emin değilim aynı şey olup olmadığından ama o dönem çok farklı Yahudi cemaatleriyle ilgili bir şeyleri üst üste izleyip beynimde bazı şeylerin karışmasına sebebiyet vermiş de olabilirim. Her neyse, Hasidik Yahudileri diye bir cemaatin içerisinde yetişen Esti adında, sanırım Esther'dı uzun adı da, bir kızın aslında oradan yavaş yavaş kendini sıyırmaya çalışması ve yaşamak istediği hayata doğru yol almaya çalışmasıyla ilgili 4 bölümlük bir mini Netflix dizisi. Dizi aynı zamanda Deborah Feldman'ın otobiyografik romanından uyarlamaymış, bir otobiyografiymiş. Fakat tam anlamıyla birebir otobiyografi de olmadığı söyleniyor. Yani dizi için yine tabii belli başlı şeyler eklenmiş. Bu diziden daha önce güçlü kadınları anlatan 5 dizi videomda da bahsetmiştim. O yüzden çok fazla detaya girmemeye çalışıyorum ama Hasidik Yahudileri aslında bayağı böyle kapalı bir hayat yaşıyor. Diziye ilk başladığınızda hani o kadar böyle televizyondur, akıllı telefondur öyle şeyleri bile kullanmıyorlar ki herhalde diyorsunuz bir dönem dizisine başladım ben yani, ya da hani böyle 2000'lerin başındaki bir diziye başladım falan diye düşünüyorsunuz. Sonrasında hakikaten bu insanların böyle bir hayat yaşadıkları, hala var oldukları, dünyanın çeşitli yerlerinde aynen böyle yaşamaya devam ettikleri bilgileriyle bayağı sarsılıyorsunuz. Oldukça etkileyici bir diziydi. Zaten 4 bölüm olduğu için bir zahmet bence birazcık da meraklıysanız açar izlersiniz diye düşünüyorum. Bahsedeceğim bir diğer dizi, daha önce çok bahsettim. Yine bahsedeceğim. Gerekirse bir kez daha bahsedeceğim. Çünkü eğer bu diziler arasında en iyisini hani ama Sevde kesin bir tane seçmek zorundasın deseydiniz Normal People'ı seçerdim ve gerçekten inanılmaz iyiydi. Yani 2020'de başımıza gelen en güzel şeydi. Nadir güzel şeylerden biriydi diyebilirim. Hani 2020'nin bu herkes için kötü olan tarafları dışında inanır mısınız? Ben de çok kötü şeyler yaşadım şahsi hayatımda dahi. Hani bayağı kötü şeyler yaşadığımız bir yıldı. Normal People'ı gerçekten buradan öpmek istiyorum. Yani öyle bir şey olsaydı eğer. Her neyse, Normal People bence gelmiş geçmiş en farklı, en gerçekçi ve aynı zamanda estetik açıdan ayrı, oyunculuk açısından ayrı, senaryo açısından ayrı, inanılmaz başarılı bir gençlik dizisiydi ve bir gençlik dizisi demek bile çok yanlış geliyor. Yani çok başka, çok gerçek bir diziydi. İki gencin arasındaki ilişkiyi, aynı zamanda hayatlarının gidişatını, o zamana kadar yaşadıkları şeyleri, aile geçmişlerini çok iyi anlatan, yani birçok sessizlikte bile çok fazla şey anlatabilen ve gerçekten inanılmaz böyle sakin bir şekilde oldukça sert şeyleri verebilen bir diziydi. Ne bileyim bir şiddet sahnesini veya işte çok olmadık bir seks sahnesini ne kadar sert biçimlerde gördüyseniz de bu dizideki kadar zarif ve sessiz biçimde görmüş olmanız mümkün değil. Size şu an gerçekten duygularımı anlatamıyorum. Normal People'ı hala izlemediyseniz artık hani lütfen bu videodaki hiçbir şeyi izlemeyin. Hiçbir dizi izlemeyin. Normal People'ı izleyin. Gerçekten çok beğeniyorum. Ve bundan tabii ki bahsetmem gerekiyordu. Bir önceki dizi öneri videomda da bahsettiğim için bunu burada 4. sıraya doğru iteledim. Ama İnanın gerçekten benim için çok önemli bir dizi. Bu diziden bahsetmeyi özel olarak tercih ettim. Senin için 2020'nin en iyi dizileri neydi deseydiniz aklıma gelmezdi. Ama bu listeyi yaparken kesinlikle ama kesinlikle destek olmak istediğim için burada yer verdim. Herkes anlattı, her yerde bahsedildi. Diziyi izlemeyenler bile Twitter'a girerek sadece veya Instagram keşfete girerek zaten diziyi izlediler. Evet, bahsedeceğim dizi tabii ki Bir Başkadır. Yani şu ana kadar Netflix'e adımımızı attığımız bütün o yapımları bir düşünün. Lütfen, ben de düşünüyorum şu anda. Hakan Muhafız'ı düşünüyorum. Atiye'yi biraz içim acıyarak düşünüyorum. Yani Atiye'yi ben mesela bu yıl izledim. Bayağı tahammül ede ede nasıl izlemişim diye şaşırdığım yerleri var. Siz beğeniyor olabilirsiniz. Hiç önemli değil benim için. Yani ona hiçbir şey diyemem. Benim için kötüydü. Hakan Muhafız'a tahammül dahi edemedim. Yani birinci sezonunu ilk Netflix dizimiz, süper kahraman dizimiz falan diye böyle destek olmalıyız diye bayağı dişlerimi sıkarak izlemiştim. Bir Başkadır. Yani ilaç gibi geldi. Gerçekten kesinlikle devamının gelmesini isteyeceğimiz yapımlar. Benzerleri yapılsın, devamı gelsin. Tekrar gerekirse hani aynı konuyu işlesin, biz sıkılalım ama yani böyle yapımlar yapılsın diyeceğim türden bence gerçekten başarılı bir diziydi.
Bir başkadır eğer hala izlemediyseniz diye tabii ki bayağı ben böyle düzgün bir biçimde anlatmaya çalışacağım. Türkiye'deki sosyoekonomik durumları farklı olan, düşünceleri, görüşleri farklı olan, farklı kültürlerden gelmiş, işte eğitimli, eğitimsiz, bambaşka bir fikre sahip olabilir, inanılmaz geniş olabilir, çok muhafazakar olabilir. Birçok insan tiplemesini aslında güzel bir şekilde gözlemlemiş ve ele almış küçük bir Türkiye portresi çizmeyi başarmış bir diziydi. Ana karakterimiz Meryem, işte böyle eğitimsiz, evlere temizliğe giden, muhafazakar bir ailede yaşayan, aynı zamanda işte aile içerisinde farklı problemleri var. Psikoloğa gitmeyi bile bir hocaya sormak zorunda, bayağı böyle dini inançları güçlü vesaire bir kız. Aynı zamanda gittiği psikolog da tam tersi böyle kapalı insanlara bile belli bir ön yargıyla yaklaşan öyle bir ailede büyümüş. İşte çok böyle laik vesaire bir kadın ve hepsini birden eleştirmeyi başaran bir diziydi. Gerçekten dizi çok fazla eleştirildi ama ben şu anda böyle bir yapımı eleştirmeyi çok da gerekli görmüyorum. Elbette ki benim de beğenmediğim noktaları olmuştur vesaire. Hepsini tamamıyla sildim, attım, içimde sindirdim. Gerçekten başarılı bir diziydi çünkü sadece destek olunması gerektiğini düşündüğüm bir yapımdı. Ve hakikaten Türkiye'de böyle işler görmek istiyoruz diyeceğimiz kadar başarılı. Yani çok anlamıyor olabilirim bu işlerden ama eğer biraz anlıyorsam ve biraz estetik algım gelişmişse gerçekten güçlü bir sinematografisi vardı. Çok beğendim ve gerçekten soluksuz bir biçimde konuştum. Önereceğim 7. dizi 2016'dan beri yayınlandığı halde benim geçen hafta başladığım ve şu an ancak ikinci sezonuna gelebildiğim ve geçtiğimiz günlerde 2020 içerisinde yani en azından son sezonu yayınlanmış olan The Crown. The Crown'a ben neden daha önce başlamadım? Gerçekten bunu size de sorarım eğer takipçimseniz. Neden bana önermediniz? Tam olarak benim kalemim bir dizi. Gerçekten kendimi yitirdim. Her şeyiyle, bütün açıları, oyunculuklar, gerçeğe bu kadar bağlı kalmaları. Yani zaten prodüksiyon muazzam. Bütün o saray sahnelerini vesaire tam olarak nasıl çektikleri hakkında hiçbir fikrim yok. Çünkü hepsi böyle o yeşil perdeyle <laughs> yapılmış olamaz. Yani gerçekten güzel çekimler vardı ve çok etkilendim. Şu an henüz ikinci sezonundayım. Bakın ben spoiler vermiyorum yani çok çabalıyorum. Siz de lütfen eğer şu an The Crown'un devamındaysanız spoiler vermeyin. Her ne kadar gerçek hayatta ne yaşandığını bilsek de siz yine de bana anlatmayın. Yani çok da fazla bilmiyorum İngiltere tarihini. Her neyse. The Crown aslında Queen Elizabeth'in şu an hala yaşamakta olan ve artık bilmiyorum yakın zamanda herhalde kendisini kaybederiz diye de tahmin ettiğim yaşı <laughs> itibariyle gerçekten saçmalamaya başladım ama hakikaten çok yaşlanmış olan Elizabeth'imizin hayatını anlatıyor ve aslında ilk andan itibaren bayağı onun işte tahta çıkması anıyla başlayan ve tarihe inanılmaz sadık kalınmış, oyuncular çok iyi seçilmiş. Ben tabii ki üşenmedim, baktım yani hangi karakter karşıma çıksa hemen Google'a adını yazıyorum, gençliği yazıyorum falan, bakıyorum benziyor mu diye. İnanır mısınız? Benziyor. Çok inceledim. Mükemmel yani oyunculuklar, kast, seçim, Muazzam. Gerçeklere çok bağlı kalmışlar. Tekrardan bir İngiltere tarihi öğreniyor gibiyim. Bu da benim için güzel çünkü tarihten nefret ederim ve şu anda tarih öğreniyorum. The Crown yani her anlamıyla gerçekten o kraliyet ailesinin içerisinde yaşadığı olaylar olsun. İşte gerçekten görsel olarak gördüğümüz o muazzamlık, Queen Elizabeth'in hakikaten nasıl bir hayat yaşadığını falan bu kadar detaylı görebilmek çok etkileyici bir dizi genel olarak. Queen Elizabeth de zaten bu diziyi izlemiş ve belli başlı yerlerde çok duygulanmış diye duydum. Bana bu diziyi öneren insanlar anlatmıştı hep. Ve gerçekten oldukça etkileyici. Yani şu ana kadar niye izlemedim diye üzülüyorum ama şu dönemde de çok iyi geliyor açıkçası. Daha önce izlemediğim için gayet de memnunum. Şu anda bu diziyi tüketiyorum. Bahsedeceğim bir diğer dizi daha önce zaten anlatmıştım. Bundan sonraki dizilerin hepsine daha önceki videolarımda yer verdim. Ama 2020'de benim için çok önemli olduklarından dolayı yine anlatacağım. Şu an anlatmak istediğim dizi Mindhunter. Mindhunter lütfen devam etsin. Yani buradan yetkili mercilere sesleniyorum. David Fincher, bakın lütfen. Yani siz hem bunu yapabilirsiniz hem diğer yapmak istediğiniz filmleri yapabilirsiniz. David Fincher lütfen. Gerçekten 2020'de benim için çok önemli bir diziydi Mindhunter. Gerçek anlamda karantinada olduğumuz dönemler vardı ya hani. Hani siz şimdi böyle 2 haftalık sokağa çıkma yasağını karantina diye paylaşıyorsunuz. O değil. Hani böyle 2-3 ay evde kaldığımız dönem ben Mindhunter izliyordum. Ve benim için gerçekten çok önemliydi. Hatta böyle Mindhunter izleyerek dolma yaptığım bir vlogum falan var yani. Saçma anlar yaşadım ben o diziyle beraber. Mindhunter 1970'lerde yaşayan iki FBI ajanının aslında araştırmalarını ele alıyor diyebilirim. Bill Tench ve Holden Ford adında. Bakın direkt adlarını bile hatırladım. Ne kadar seviyorum bu diziyi. <laughs> Şu an telefona falan bakmam lazımdı. Neydi onların adları diye. Her neyse, o iki ajanın bütün böyle o dönemde yaşamış ve gerçekten yaşamış seri katillerle olan röportajlarını ele alıyor. Baya böyle işte Ed Kemper'dır, yani aklınıza gelebilecek bütün o ünlü seri katilleri hepsinin neden seri katil oldukları, neye istinaden böyle şeyler yaptıkları ya da atıyorum işte birileri sürekli kadını kafasını keserek öldürüyor. Niye kafasını keserek öldürüyor falan. Hepsini böyle didik didik eşeleyen ve gerçekten belli bir prototip oluşturmaya çalışan çok detaylı bir araştırmayı ele alıyor. Ben diziyi gerçekten bayıla bayıla izledim. Zaten böyle kriminal şeyleri seviyorum. Yani ciddi anlamda böyle psikolojik altyapısını izleyen kriminal şeyleri seviyorum. Yoksa diğerlerini ne yapayım yani, durduk yere cinayet mi çözeceğiz? Ama bu gerçek anlamda beni çok etkiledi. Dizinin ikinci bölümü itibariyle işte benim dizim bu falan diye bağırarak izlediğimi asla unutmayacağım. O ikinci bölümün sonu benim için çok önemliydi. Birinci sezon ikinci bölüm ve gerçekten çok etkilenerek izledim. Hala izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ediyorum ve 3. sezonun çekilmesi için de bir Change.org kampanyası başlatmayı düşündüğümü buradan belirtmek istiyorum. Bahsedeceğim bir diğer dizi Fleabag. Fleabag'den daha önce bahsettiğim 2 ya da 3 defa.
Gerekirse 10 defa bahsederim. Yine böyle Normal People ayarında olmasa da benim için çok önemli. Gerçekten kendimi bulduğum bir dizi olmuş olabilir. Bu kadar farklı bir yapım yapıldığı için sevindiğim ve böyle dünyada bunun önü açılsın dediğim bir dizi olmuş olabilir. Phoebe Waller-Bridge'in tam anlamıyla her yerine işlediği, böyle işte ana karakteri oynamak olsun, yapımcılık, yönetmenlik, yazarlık, artık hiçbir fikrim yok. Benim için Fleabag eşittir Phoebe Waller-Bridge'dir. Yani şu anda dizinin tam anlamıyla hangi noktalarında var olduğunu bile bilmek dahi istemiyorum. Çünkü kesinlikle her yere parmağı dokunmuş bir hanımefendi. Fleabag bir İngiliz trajikomik dizisi. Tam anlamıyla trajikomik dizi diyebiliriz. Çünkü ana karakterimiz çok ciddi bir varoluşsal bunalımın içinde kendini bir şeylerle tatmin etmeye çalışan, kendi işte güdülerini bastırmaya çalışan, her acı çektiği anda saçma sapan bir espri yapıp kameranın karşısında böyle absürt bir şekilde dönen bir karakter. Dolayısıyla Fleabag'le neden bu kadar çok etkileşim kurabildiğimi ve neden bu kadar kendime benzettiğimi biraz anlıyorum. Mesela şu anda benim aslında sinirlerim çok bozuk, çok mutsuzum ama kameranın karşısında nasıl da eğleniyorum gibi. Örneğin hani böyle şeyler olabiliyor. O anlamda Fleabag'i gerçekten çok beğeniyorum. Bildiğim kadarıyla onun da devamı çekilmeyecekmiş. Neden diye buradan size sorarım. Çünkü gerçekten devamının gelmesi gereken bir diziydi. Yani bir rahibin bile olabildiğince böyle esrarengiz ve bir rahipten asla beklenmeyecek şeyler yaptığı, bir yandan da gerçekliğine bizi kesinlikle inandıran çok farklı bir diziydi. Fleabag'i kesinlikle böyle farklı bir espri anlayışınızın olduğunu düşünüyorsanız, hayatta bir şekilde yalnız başına ayakta kalmaya çalışan ve ağır acılar çeken bir kadınsanız öneriyorum. Eğer değilseniz de yine öneriyorum çünkü gerçekten başarılı bir diziydi. Bahsedeceğim son dizi. Son diziye geldik yani bir şekilde nasıl geldik gerçekten bilmiyorum. Modern Love. Modern Love'dan daha önce bahsetmiştim ve yine benim için aslında yeri biraz daha ayrı olan dizilerden bir tanesi. New York Times'da yazılan bir köşe yazısından alıntı ve oradan uyarlama şekilde çekilmiş. Dizinin her bölümü farklı yönetmenler, farklı oyuncular tarafından çekiliyor. Gerçek anlamda bir devamlılık yok. Dolayısıyla aylara yayarak da izleyebileceğiniz bir dizi ve kesinlikle kendinizi bulabileceğiniz bir dizi. İnsanların gerçek hayat hikayelerinden, daha doğrusu gerçek aşk hikayelerinden ilham alarak yapılmış. Dolayısıyla hep böyle farklı aşk hikayeleri izliyorsunuz. İşte bir eşcinsel birlikteliği de görüyorsunuz. Bipolar bozukluğu olan bir kadının hayatındaki işte duygusal durumu da görüyorsunuz. Ve kesinlikle kendinizden bir şeyler bulabildiğiniz, bulamazsanız da farklı insanların aşkı nasıl yaşadığını çok iyi bir şekilde gözlemleyebildiğiniz bir dizi. Dolayısıyla Modern Love benim için çok etkileyiciydi ve gerçekten bayağı böyle bayılarak izlediğim dizilerden bir tanesiydi. Bence akışı biraz daha diğerlerine göre yavaş olabilir. Devamlılık olmadığı için bir sonraki bölümde ne olacak diye çünkü merak etmiyorsunuz. Ama onun haricinde gerçekten çok çok başarılıydı. Modern Love'da yanlış hatırlamıyorsam 2019'da çekilmiş bir diziydi ama ben 2020'de hatta böyle Mayıs-Haziran aylarında izlemiştim. O yüzden size şu anda öneriyorum.
Bütün bunları anlatırken aslında kendimi çok farklı hissettim. Çünkü her bir diziyi ne zaman izlediğimi, nasıl izlediğimi, kiminle izlediğimi, nasıl bir ruh haliyle izlediğimi çok iyi hatırlıyorum ve benim için de böyle bir geriye dönüp 2020'yi gözden geçirme videosu gibi oldu aslında. Siz farkında olmasanız da her bir diziyi anlatırken sürekli ya bunu şurada izlemiştim falan diye kendi kendime böyle biraz geçmişi düşündüm ve o yüzden her bir dizinin aslında benim için yeri birbirinden çok daha ayrı. Umuyorum sizin de daha önce duymadığınız bir şeyler vardır veya umuyorum sizin için de 2020'nin en iyi dizisi dediğiniz dizi şu an bu videonun içinde vardır. Eğer yoksa videonun altına yorum olarak bırakmanızı bekliyorum. Varsa yine bekliyorum. Yani Sevde iyi tahmin etmişsin demenizi bekliyorum. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bana abone olur musunuz?